Peki kişi yaşam dersini nasıl belirler? Tekrarlayan olaylar bu konuda ipucu verir mi? Yani aynı olayları yaşıyorsam yaşam dersim orada mıdır? Nasıl tespit ederim? Benim yaşam dersim nedir mesela?
Kesinlikle. Çok soruluyor.
Çünkü sistem anladığım kadarıyla önce yaşam dersiyle ilgili kafayı karıştırıyor ve el yordamıyla sen terleyerek, acı çekerek yolunu buluyorsun.
Evet.
E bulduğunda da ışığı gördüğün için feraha çıkmış oluyorsun.
Kesinlikle. E, şimdi tekamül etmek, gelişmek ve ilerlemek hakikaten hani çok kolay olmuyor. Hani bunu bir bazen de zor kodumuz oluyor. Her şeyi zordan başarma. E, buna gerek yok ama bir çaba, emek ve disiplin içerisinde olmamız da gerekiyor. Çünkü kendini tanımak, e, kendini keşfetmek öyle bir anda üç günde beş günde olan bir durum değil. Gerçekten zaten olmak diye bir şey yok. Oluş halimiz hep devam ediyor ama belli bir oranda kendimizi tanımak e, gerekiyor tabii ki. Bu durumda zaten şunlara bakmamız lazım. Hayatımda en çok hangi durumlarla karşılaşıyorum? Hangi olaylar tekerrür ediyor? Ee, ve bunlar yaşandığında ben en çok ne hissediyorum? En temel zaten hissettiğimiz ve üzerine gitmemiz gereken belli başlı duygularımız var. Bunlar ait hissedememe, yalnızlık, istenmeme, değersizlik, hak etmeme, yok gibi olma diyebileceğimiz ve onaylanma ihtiyacı diyebileceğimiz duygular. Bunlar yaşam derslerimizle birlikte birleşiyor. Bunlardan hangilerini sıklıkla hayat alanımda hissediyorum? Hep suçlu mu hissettiriliyorum? Hep değersiz mi hissettiriliyorum? Hep istenmediğimi mi hissediyorum? En çok neyi hissediyorsan bu senin, ve şunu da hep söylerim, seni en çok üzen, yoran, sıkıntıya sokan konu neyse bu senin yaşam dersin, mutlaka tekamül konun. Bu yeri gelir para bile olur. Yani dersin ki ben hep parayla sorun yaşıyorum. Şimdi aslında konu para değildir, konu şudur. Para dediğimiz şey e, maddi bir tesir olarak gözükür. Aslında dünyadaki her şey Yaradan'ın ilhamıyla ve onayıyla gerçekleşir. Yani her şey soyutun somuta dönmesidir. Somut bile olsa hani bu masa bile bir ilhamla ve bir enerjiyle oluşturuldu aslında. Ve sistemde her şeyin bir amacı vardır. Mesela para bizim için bir değiş tokuş aracıdır. Olması gereken bir araçtır. Paranın negatif olarak kullanılması insanların seçmiş olduğu bir uygulamadır. Paranın kendi kendine bir aslında negatif anlamı yoktur. Dengeli kullanıldığında çok da güzel hizmet eder. Çünkü alışverişe hizmet eder. Şimdi senin parayla hep bir sıkıntın varsa demek ki senin dünya üzerindeki yaşam araçlarıyla ilgili bir sorunun var demektir. Bunları kabullenemiyor olabilirsin. Yani diyorsundur ki mesela ya ben sevgi insanıyım, parayla işim olmaz. O zaman şunu diyorsun işte, sevgi pozitif bir şey, para negatif bir şey. Yo, sevgiyi de negatif anlamda kullananlar var. Sevgiyi sömürenler yok mu? İlişki sorunları yaşayanlar yok mu? Aşkı sömürenler yok mu? Var. Ama şimdi sen sevgiyi negatif görmüyorsun çünkü sen sevgiyi pozitif görenlerdensin.
Parayı da pozitif görürsen kendin ve diğerleri için çok faydalı bir şekilde kullanabilirsin. Sen o e, para hırsıyla yaşayanlar gibi olmak zorunda değilsin. Ama bunu dengeyle kullandığında kendine ve diğerlerine katkı olursun. Şimdi bu durumda o zaman senin maddeye hükmetmen e, ve aslında ruhunun ve duygusal ve düşünsel süreçlerinin dönüşmesi halinde parayla olan ilişkinin, yani dünya üzerindeki madde hayatıyla ilgili de ilişkinin düzeleceğini bilmen de senin tekamül konundur.
Parayla problemi olanlar, para bir madde ise, insan vücudu da bir madde, kendi vücuduyla da problem yaşar mı?
Tam şu an onu söyleyecektim, biliyor musunuz Emel Hanım? Çok güzel hissettiniz. Evet, o, e, parayla ilgili sorunu olanların mutlaka bedensel bir sorunu da vardır. Bu nasıldır? Kimisi için kilo problemidir, kimisi için hastalıklardır, e, kimisi için bedeninde hoşlanmadığı bir durumun olmasıdır. Çünkü beden de bir yaşam aracıdır. E, o yüzden yaşam araçları ve hatta işte ilişkilerdeki cinsellik olsun, bununla da sorun olabilir. Yani yaşam araçları dediğimiz her şeyle ilgili, özellikle de tabii ki bu dediğiniz gibi beden, para, yani somut gözüken durumlarla ilgili bir sorunu vardır. Mesela çoğu zaman parayı kabul edemeyen danışanlarımızın bilinçaltında bedende olmayı da kabul edememe çıkıyor. Yani kendini tamamen ruh, yani tamamen demin dedim ya, bedeni olan ruhsal bir varlığız ama bedenin önemini yadsıyamayız. Ama şimdi bazılarımız ruhun, ruhuna önem verip e, bedeni dışladığında yine kendini ikiye bölmüş ve bir yarısını atmış oluyor. Halbuki ruhun tekamül aracı zaten beden. Öyle olsa biz bedende olmazdık. Bir, biz ruhsal alanda olurduk, yaradan derdik ruhsal alanda tekamülünüzü gerçekleştirin. Yaradan'ın yaptığı, şunu anlamalarını istiyorum ki, Yaradan'ın yaptığı plana direnmektir aslında bedene, paraya ve yaşam araçlarına direnmek.
Bazı insanlar görünmez olduğunu söylerler ve bundan çok şikayet ederler. Ne yaparsam yapayım görünür olamıyorum. Ee, aynı kaynaktan mı zede alıyor? Neden görünür olamıyor bir türlü?
Aslında Emel Hanım, biz hayatta neyi istiyorsak ve olmuyorsa şunu da söylemek isterim ki bunu gerçekte istemiyoruz, seçmiyoruz. Seçtiğimiz her şey mutlaka gerçekleşir. Kalben inandığımız her şey mutlaka gerçekleşir. E, belli bir zaman sürse de. Fakat görünür olmak, neden görünür olmuyoruz? Çünkü görünür olduğumuzda e, başımıza gelecek bazı olayların olduğunu zannediyoruz. Mesela e,
İsteyen temelde istemiyordur aslında şikayet eden.
evet, istemiyordur. Onunla ilgili bir blokajı, bir negatif yazılımı vardır. Ya bizim ilkel beyin dediğimiz bu alt e, beynimizde ya da bilinçaltımızda bir deneyimi, bir travması vardır.
Hmm.
Yani mesela belki e, çok görüldükçe üzerine çok fazla sorumluluk yüklenmiştir. Çok fazla şey beklenmiştir. Diyordur ki daha da görünürsem, daha da ortaya çıkarsam benden beklentiler artacak. E, ben cevap vermek zorunda kalacağım. Cevap veremediğimde üzüleceğim. En iyisi ben bu kadar daha yapabilirliğimi belli etmeyeyim derler.
Hmm.
Ya da Ee, anne karnı olabilir, sıfır on sekiz yaş olabilir, daha da geçmiş olabilir. Görünür olduğu bir zamanda. Mesela çok güzeldir, bir kız çocuğudur, ee, bedenen çok güzeldir, dikkat çekiyordur, başarılıdır. E, maalesef hayatının beklenmedik bir döneminde tacize maruz kalmıştır. Şimdi e, mesela taciz yaşayan bir kişi evet kilo sorunu da yaşayabilir ama bununla birlikte yine taciz yaşayan danışanlarımızda gördüğüm ortak bir nokta, görünür olmak istemiyorlar. Çünkü diyorlar ki göze batarsam, güzelliğimle, başarımla, dişiliğimle ön plana çıkarsam tekrar istemediğim bir duruma maruz kalabilirim. Tekrar alanım, benlik alanım, bedenim tehdit altına girebilir. O yüzden en iyisi mi ben daha fazla o dişi kimliğimle ön plana çıkmayayım. Mesela ne, yap- ne yapabilirler? Daha bol giyinebilirler. İşte etek, elbise tercih etmeyebilirler.
Daha maskülen belki.
E, olabilirler. Ee, bir yerlerde çok böyle hani diş, dişi dişi gözükmek istemezler. Bunları bastırırlar zarar görmemek için. Biz neyi isteyip hayat alanımızda gerçekleştiremiyorsak emin olun onunla ilgili zarar gördüğünüze inandığınız bir yer ve orada da verdiğiniz bir karar var. Onu bulup dönüştürmeniz gerekiyor ki hem güvenle hem de e, istediklerinize ve tekamül yolculuğunuzda olması gerekenlere ulaşarak bu yaşam okulundan mezun olun. Yoksa aynı konularda biz sınav olmaya devam edeceğiz çünkü.